Bugün güzel Güneydoğumuzun çiğ köftesiyle beraber Meksika'ya gidiyoruz. Oradan takoyu alıyoruz. İkisini birleştiriyoruz. Ama zaten bunu biz bulmadık. Komagene bulmuş. Biz ona meydan okuyoruz bugün. Dönebilirsin.
Artık dönebilir miyim?
Nurseli İdiz'in saklambaç programına döndü. Hadi.
Döndüm.
Hah, güzel. Isırdığında kopar. Çekme. <laughs> Bence biz Zeynep'le şeye katılmalıyız. Yaparsın aşkım. <laughs> Bir ufak hile yapacağım. O da ne? Şimdi normalde çiğ köfteyi tabii ki bir Diyarbakırlı olarak biliyorum ben. Bulguru ıslatmazsın yaparken ama bu bir meydan okuma olduğu için bulguru önceden ıslatacağım. Bir de makineye yoğurtacağım ki vakit kazanayım diye. Ama vakti bol olan tabii ki kendi kendine evde sakin sakin çiğ köfte tepsisinde dizlerin üstünde yapabilir bunu. 5-6 kaşık sıcak su koydum bulgurun üstüne. Şöyle o 2 saniye bekleyecek. Hilem buydu. Ben o sırada sipariş vereceğim.
Diyette olmanıza rağmen 3 kere çiğ köfte mi yemiş oluyorsun?
Evet, bu konuya döneceğim. Hayır, birini yemedim. Birini yedim evde. Videosunu attım. Ay bunun tadı çok güzelmiş yapalım diye. Ki bugünümüze geldik. Bunu şey olarak düşünebilirsiniz. 13 kilo verdim arkadaşlar. Böyle bir ödül günü. Siparişimiz alındı. Yallah. Başlattım. Şimdi bak bulgur ne kadar da şişti. Ama bulguru koymadan önce ne yapacağım? Şöyle bir soğanı şu ikiye kestim. Küçük bir soğan bu. Şöyle bir... Hadi Burak. İki dilim böyle o soğan böyle şeydir ya, soğan işte. Katman katman. Böyle iki katmanını attım yarısında. Sonra şöyle bir çeyrek domates atacağım. Onu attım. Bir diş sarımsak atıyorum. Sıra geldi salçalara. Çünkü çiğ köfte. Bir tepeleme tatlı kaşığı biber salçası. Bu acı değil. Acı kullanırsanız ona göre acısını azaltırsınız ya da ayarlarsınız. Domates de gelecek, merak etme. Evet. Bunu hırsla kapatan kimse çok mu komik?
Şey ben kapattım. Açayım mı? Ver açayım. Ben size montaj.
Bir silme tatlı kaşığı domates salçası, bir tepeleme tatlı kaşığı biber salçasıydı. Bir şimdi onları buz. Süreyi durdurabilir miyiz? Buzum verilmemiş. Kurda sormuşlar ensen niye kalın diye. Kendi işimi kendim yaparım da ondan. Şimdi bunları bir kabaca çektim ki buzu da niye attım içine? O dönerken ısınmasın diye. Çünkü niye? Çiğ köftenin ısınmasını istemeyiz. Bir de buz katı yüzey olduğu için bulgur katı bir şeye çarpınca daha çabuk yumuşar. Bir kabaca parçaladım. Sıra geldi bulguruna. Çünkü o soğan muan bulgurla birlikte pek çekilemeyecek. Şöyle koyayım. Bir tatlı kaşığı nar ekşisi koydum. Bir çorba kaşığı zeytinyağı koyuyorum. Bir çay kaşığı tuz.
Bir tutam karabiber. Ne olur hemşerilerim bana kızmasınlar. Ama şimdi Komagene'nin çiğ köftesini yaptığım için, etsiz de yaptığım için onda bir tatlılık var. Onun için birazcık ketçap eklemem gerekiyor arkadaşlar. Bir çorba kaşığı da ketçap koydum ama tepeleme bir çorba kaşığı. Şimdi geldik baharatlara. Bir çay kaşığı kadar toz kırmızı biber. Acı olur, tatlı olur. Keyfinize kalmış. Azıcık kimyon, bir tutam kadar yetecek. Sumak güzel ekşi verecek. Bir tatlı kaşığı. Ve geldik tabii ki isoda. Hem renk verecek hem de acısını verecek. Burada dediğim gibi yine istediğinize göre ama ben bir tatlı kaşığı koyuyorum. Komagene'den bir tık daha acı oluyor ama asla ay bu çok acı ben yiyemem gibi bir acı olmuyor. Bir de ekşilik için azıcık daha ne koyacağım? Limon. Mesela ben bunu evde kendime yapıyor olsaydım, benim ekşi sevdiğimi artık herkes biliyordur diye umuyorum. Bir çorba kaşığı koyardım. Ama o buradakilere çok ekşi geldi. O yüzden bir tatlı kaşığı limon sıktım içine. En son bir 10 dal kadar da maydanoz koyuyorum. Onları da hiç doğramayacağım. Şöyle hop içine attım ve hatta birazcık altına doğru dehledim. Bu arada bulgur esmer çiğ köftelik bulgurdu. Oraya atlamıyoruz. İnce bulgur, kısırlık bulgur varsa onunla da yaparsınız. Dünyanın sonu değil. Artık iyice çekiyorum. Birazcık işte bulgurun ıslanması, domatesin sululuğuna göre isterseniz arada böyle hop bir iki tane daha buz atabilirsiniz. Nemrud'un kızı ama bir alkış çalı bizi yaktı sille. Arkadaşlar zaten çiğ köfteyi etsiz yapıyorum. Bulguru ıslattım. Mutfak robotunda yapıyorum. Bir de gerçekten robot sesiyle Nemrud'un kızı söylersem bayağı Diyarbakır'ın girişine resmimi asacaklar. Hatta Urfa Adıyaman da. Şöyle bir iyice karışsın diye arada yanlarını aşağı ittim. Şimdi bak, görebildiğimiz gibi bu dönüyor ve birazcık ıslak hala. Ama mesela bu çiğ köfte de benim bildiğim, alıştığım çiğ köfteden daha cıvık, daha böyle sürülebilen bir çiğ köfte. Ama yani bu bulgur 5 dakika beklerse zaten istediğiniz kıvama gelir. Bu kıvam takodaki kıvam. 3 dakika falan karıştırdım. Bak rengi şöyle, kıvamı da böyle. Ben daha kahverengi yapardım ama dediğim gibi şu an kendi çiğ köftemi değil, Komagene'ninkini yapmaya çalışıyorum. Bu kenarda birazcık beklesin. Bulgur o sırada çeker. Ben içine koyacaklarımı hazırlıyorum. Nedir içine koyacaklarım? Tabii ki soğan. Hem Güneydoğumuzun hem Meksika'mızın vazgeçilmezi. Bunu ama böyle sumaklı soğan gibi piyazlık doğruyorum. Bu arada 4 tane yapacağım ben.
Ceviz niye koymadın?
Ceviz koymadım çünkü hem maliyet hem de böyle de tadı çok güzel oldu. Bir de cips koyacağız içine. Bu taco ya, Doritoslu. Doritos zaten biliyorsunuz ki bir MSG yumağı. O yüzden her şeyi çok lezzetli yapıyor ve o cevizi aramıyorsun. Tek başına çiğ köfteyi yapıyor olsaydım cevizi koyardım. Soğan doğradık. Sumaklı soğan da nedir? Bir tutam tuz. Bu birazcık yumuşatır bunu. Azıcık bir maydanoz. Gerçekten azıcık. Bir iki dal.
Bunu da kattım ve sumak. Hadi bir azıcık zeytinyağı da döktüm. Kel kalmasınlar. Şöyle bir karıştırdım. Sumak soğan hazır. Bunu isterseniz kırmızı soğanla da yapabilirsiniz. Ama ben dediğim gibi birazcık maliyet düşündüğüm için kırmızı soğan işte birinin kilosu 30 lira, birinin kilosu 80 lira. İmkanı olan yapsın. Sumaklı soğandan sonra sıra geldi domatesine. Domatesi şöyle kestim. Birazını almıştım. Şöyle ince ince dilimliyorum. Bir orta boy domates gibi doğradım. Sırada marul. Şöyle bir ikiye kestim. Sonra ince ince kıydım. Tabii ki bir tutam tuz bunlara da lazım. Marul da hazır. Geldik cheddar'ına ve turşusuna. Bizim peynirimiz birazcık daha ince. O yüzden ben bir tık uzun kesiyorum. Şöyle hop. Bunu da ince ince dilimliyorum. Bu da hazır. Şöyle salatalık turşusu ikiye kestim. Şimdi bu küçük lavaşlardan 4 tane tipi düzgün olanlardan. Bak bu o sırada birazcık bekledi inan. Sana kıvamını gösterebilir miyim? Daha sertleşti. Bunu şimdi mesela çeviremezsin. Bu arada gelenlerin içinden yaklaşık 50 gram çıkıyor çiğ köfte. Bu da böyle 220 gram falan toplamı. Şöyle hop 1. Bundan sonra cipsi kırdık. Şöyle bir kırdığımız cipslerden koyuyoruz. Zaten bu da taco arkadaşlar. Ama turuncusu da çok yakışır. Şöyle bir avuç kadar koydum. Ondan sonra marullardan aldık. Marullarını koydum. Biraz domates. Domatesi koyduk. Şimdi biraz maydanoz koyalım. Üzerine turşu. Valla soğan herkese koyuyorum dostlar. Bugün cuma. Çıkışta planı olan bir karanfil atsın ağzına. Efendim? Soğan koyacağım hepsine hayatım. Ama bir de bir şey yapmama izin verin. Bak şu domatesin suyu var ya. Şunu asla kaçırmam. Şanslı iki kişiye domates sulu gidiyor. Peynirleri. Burada 4 dilim peynir vardı değil mi? Yani yaklaşık 15 gram falan. Nerede adamcık? Adam durdu var ya, birazdan gelecek. Böyle oldu işte, bir yerde duruyor. Sonra pat diye geliyor. Ve son. Tabii ki tekrar cips. Bitti arkadaşlar. Kaç dakika? Hemen söylüyorum. 26 dakika.
Bir de 26 dakikada 4 tane taco yaptım. Gelen taco 2 saat.
Kapıyı açarsak arkadaşım.
Tam 26 dakikada ben 4 tane taco yaptım. Komagene de sağ olsun 26 dakikada getirdi. Ama 2 tane getirdi. Gerçi 4 de istesem bence süreleri değişmeyecekti. Birazcık fiyatlardan bahsetmek istiyorum. 2 taneyi 82 liraya aldık. Bir de maliyet hesabı yaptık. Tek tek işte şundan bu kadar gram kullandım, şu kadar gram kullandım dediğinde aslında bizim iki tanesi 82, bir tanesi 41'e geliyor. Bizim bir tanesi 21 liraya geliyor. Tam olarak yarı fiyatı. Ama siz orada kızacaksınız, diyeceksiniz ki ben gidip bir dilim peynir alamıyorum ki. Mesela nedir orada önemli olan? Bir paket bulguru alman gerekiyor, bir paket peynir alman gerekiyor. Göbek, isot evde olmayabilir. Lavaş aldın. Bunların hepsinden birer paket aldın. 340 lira tutuyor arkadaşlar. Lavaş 10 tane olduğu için 10 tane yapabiliyorsun. Ama mesela peynirden, diğerlerinden 13-14 tanelik malzeme çıkıyor. Ama lavaş burada sınırlayıcı olduğu için yani evdeki ekmekle yaparsanız daha da ucuz. Ama lavaşa göre yaparsanız 10 tane 34 lira oluyor. Bir tık daha ucuz sadece. Ama şöyle bir şey var, içi daha bol. Takdiri size bırakıyorum. Ama birim maliyetinde bir şey almadın diyelim, evdekilerle yaptın. Tanesi 21 liraya geliyor. Şimdi tadım zamanı. Bunun için Zeynep'i çağırıyorum. Hoş geldin.
Herkese merhaba.
<laughs> Şimdi Zeynep, sen gözünü kapatacaksın. Ben sana ikisinin tadına baktıracağım.
Tamam.
Dönebilirsin.
Artık dönebilir miyim?
Nurseli İdiz'in saklambaç programına döndü. Hadi.
Döndüm.
Gözün kapalı değil mi?
Evet. Çok heyecanlı.
Şimdi ağzını kocaman açman lazım Zeynep. Bunun tadına bakmak için.
Tamam.
Heh, güzel.
Oho.
Allah Allah Allah.
Kıyafetime geldi mi?
Hayır.
Tamam.
Şimdi bir tane daha ağzını kocaman açman gerekiyor. Bir de böyle ısırdığında kopar. Çekme.
<laughs>
Zeynep sadece yiyeceksin. Hadi hayatım.
Nerede?
Ay Zeynep bence biz Zeynep'le şeye katılmalıyız.
Dokunabilir miyim?
Yaparsın aşkım. Güzel tadını aldın mı? Lezzetini aldın mı? Bu arada çok güzel bir... Artık gözünü açabilirsin, yedin.
Çok şükür. Gözüm.
Çok güzel bir ambalajı var. Ben bundan yapacaktım, unuttum.
Gerçekten
İlk yediğin Komagene'ydi, ikinci yediğin benimkiydi ama zaten farkı anlamak çok zor olmayabilir.
Çiğ köfte direkt çok iyiydi. Direkt çok iyiydi. Diğerinin şey bir tadı var böyle. Gurme değilim, anlatamayacağım ama çok iyiydi.
Çok teşekkürler.
Çok beğendim.
Afiyet olsun Zeynep.
<laughs>
Unuttum ama bir de şöyle bir şey yapabiliriz tabii en son. Üzerine birazcık nar ekşisi. Afiyet olsun ama biraz parçaladın yerken.
Görmüyordum hocam.
Ağzından şöyle bir turşu sallanıyor.
Ne kadar zordu biliyor musun bunu bu şekilde sat.
Zeynep, yıllardır burada gözüm kapalı yemek yedim. Diyete ara verdim bir gün, böyle bir hile yaptım. Zeynep'cimle karşılıklı ayranla beraber oturduk yedik, Şahika ve Burhan gibi. <laughs> Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Challenge'larda Refika'yı görmek istiyorsanız like'a abanın. Görüşmek üzere.
Afiyet olsun.